Şimdi şöyle bir fonksiyonumuz var olsun. Ee, eksi a'dan a'ya tanımlı ama sıfır hariç. Önemli değil. O noktada limite bakacağım için. O noktada tanımlı olmasına gerek yok. Ama yakınlarında nasıl davrandığı önemli benim için. Çünkü bu limite bakacağım. Her zaman pozitif bu arada. Sıfır bile değil. Öyle ki e, x sıfıra giderken fx artı bir bölü fx iki etmiş. Şimdi bu soruyu nasıl çözeceğiz hani? Elimde neredeyse hiçbir tool yok. Epsilon delta ile bu kolay çıkar bu arada. Ama gelin limitin kurallarını hani e, biraz daha algebraik bir bakış açısıyla çözelim. Şimdi bu yukarıdaki limit, değil mi? Var olduğu için ben bunun karesini alabilirim. Alayım karesini. Değil mi? Limit x a sıfıra giderken bu var olduğu için bu içini bir daha kendisiyle çarpabilirim. Fx'in karesi artı içler dışlar iki gelecek. Artı bir bölü fx'in karesi. Bu da karşıda neye tekabül edecek? dörde. Şimdi bu e, sabit bir şey olduğu için bunu içeri atıp çıkarabilirim. Dolayısıyla ben bunu şöyle görebilirim. Limit x sıfıra giderken fx'in karesi eksi iki artı bir bölü fx'in karesi sıfıra eşitmiş. Şimdi bundan sonra bu içerisini toplarsam, hani dikkat ederseniz bu neye eşitti? Fx artı bir bölü x'in fx'in karesine eşitti. Bu da eksilisine eşit olacak hani, değil mi? Hani şunu şöyle görebilirsin. Şu parçayı fx eksi bir bölü fx karesi olarak görebilirsin. Yani bunu demeye çalışıyorum. O zaman ne var elimde? Then limit x sıfıra giderken fx eksi bir bölü fx'in karesi sıfıra eşitmiş. Şimdi biz bir, ön, e, bir önceki sorularda çok yakın olarak hani playlist'e bakabilirsiniz. Böyle bir limit varsa, hani bir şeyin karesi sıfırsa o zaman şunu biliyorum. Then limit x sıfıra giderken fx eksi bir bölü fx bu da sıfıra gider. Bunu sadece sıfır için yapabiliyorum. Hani burada mesela direkt niye yapamadı ya da şurada, o yüzden. Eğer bir şeyin karesi, bir limitin, bir tane fonksiyonun karesi sıfırsa limit bir yere giderken, o zaman aynı limitte karesi hali de sıfıra gider. Onu demeye çalışıyorum. Elimde o zaman şimdi iki tane bildiğim limit var. Onları bir yeşil kutu içine alayım. Bu, Derive ettiğim bu limit. Bir de en başta verilen şu limit. Şimdi iki limitinde var olduğunu biliyorum, değil mi? Hani bir yukarıdaki ikiye eşit exist. Bu da sıfıra eşit exist. Exist limitleri ben ne yapabilirim? Toplayabilirim. Bu ikisini toplarsam o zaman ne olacak? İçeride bir bölü fx'ler gidecek. bir artı bir eksi çünkü. O zaman ne elde edeceğim ben? Then e, sıfır artı iki iki eşittir limit x sıfıra giderken fx artı bir bölü fx. Exist oldukları için toplayabiliyorum. Başka türlü yapamazdım. bir bölü fx. E bu da bunlar birbiriyle gidecek. Geriye ne kalacak? Limit x sıfıra giderken iki tane f of x kalacak. Şimdi her tarafta ne var? Şurada iki var. Burada da iki var. Bölebilirim. Değil mi? Çünkü bu limit exist. Bu limit ikiye eşit. O zaman fx'in kendisi de bire eşit olur. Then one equals limit x goes to zero f of x sonucunu buluruz.